Merhaba gençler, bugün size güzel bir e, investment e, için ev göstereceğim. E, mahallesi, neighborhood'u gerçekten çok güzel. E, özellikle ben bunu araştırdım, bulduğum, yani kendim için bulduğum bir yer aslında. Ama dediğim gibi ben diğer e, evi aldığım için e, yine arsayı e, şimdi onunla çok meşgulüm. Bunu alamayacağım. O yüzden bunu e, piyasaya e, koyuyorum ki insanlar görsün diye. E, şimdi bu ev e, Evden kısaca bahsedeyim. Evin fence'leri her taraf, dört tarafı fence'le çevrili. Ve gördüğünüz gibi kapısı var ve ana yol üzerinde. Ee, landscaping falan filan bayağı güzel. Sadece e, bahçesinin güzel bir biçilmeye ihtiyacı var. Her tarafını ben şimdi arkalarını, içini, her tarafını yürüdüm. Şimdi bir fikir sahibi olayım diye. Daha sonra e, dışarıdan olaya başlayıp size evi anlatacağım. Sonra içinden gezerken içini anlatacağım size. Şimdi ev e, evin durumu şu. E, ev bin iki yüz elli square foot. E, mobile home bu arada. E, normal normal evden çok aşırı bir farkı yok yani içinden e, anlayamazsınız. bin iki yüz elli square foot bir ev. E, bin dokuz yüz doksan ikide yapılmış. üç oda, iki e, tuvalet banyosu var. E, arazisi de bir acre, bir nokta sıfır iki acre, yani dört dönüm gibi bir şey yapıyor. Tamamen her taraf dediğim gibi fence'le çevrili. Fence'ler de gayet güzel, yani bakımlı. Bir arkada bir alan var. Orası biraz zarar görmüş. O da çok e, küçük bir şey. E, burada büyük bir gate'i var. Şurada böyle küçük e, yayaların yürümesi için bir buraya koymuşlar. Bir şu yanda var. Galiba bir iki tane daha olabilir. Şimdi şöyle bir binası var burada. Yani yaşam alanı burası. Şurada da iki garajlık e, güzel bir, yani dışı mışı falan güzel bir binası var. E, şimdi size gezdireceğim ve sonlarına doğru e, fiyatını söyleyeceğim. Siz o arada fiyatını tahmin etmeye çalışırsınız. E, şimdi bu arazinin yeri e, Florida'da e, Green Cove. Yani Jacksonville'e çok yakın bir yer. E, galiba burası Clay County. E, bunlar genelde sorular, bunun yeri neresi falan filan gibisinden. Investment için gayet güzel. Şimdi içerisinde kiracı yaşıyor. Kiracıyla konuştum biraz. E, böyle bir evin kirası tamir edildikten sonra yaklaşık e, tahminim e, bin beş yüze e, rahatlıkla verilebilir e, buranın kirası. bin beş yüz dolar kiraya gider. Evin ana şeyi çok güzel. Tamirata ihtiyacı var. Ben size şimdi içeriden gezerken neler yapılması gerektiğini anlatacağım ve ne kadara mal olacağını anlatacağım. Şimdi hemen gelir gelmez burada bir çürümüş bir alan var. Burası beton zaten. Beton açtıktan sonra şunun üzerlerinin tamamen değişmesi lazım. Bir burası değişecek. Şu railingler e, sağlamlaştırılması lazım. Veyahut da tamamen yıkılıp yeni yapılması lazım buranın. E, bir burası var. Um, thank you so much.
Bu arada kadın gördüğünüz gibi yere şey ser- sermiş. E, namazlık sermiş. Adam bunu herhalde şey zannediyor. Normal halı zannediyor. Yani o niyetle almışlar. Neyse, şimdi e, şöyle şimdi girelim buradan. Girince ben size neyi gördüğümüzü e, söyleyeceğim. Şimdi burası bir e, geniş bir alan, salonumsu bir şey. Tam yani ikiye bölmüşler. E, burası bir salon diyelim. Salon bir. Sonra buradan girince mutfağı var. Hemen karşımızda. Bu tarafta da e, ana oturma, yani e, gerçek salon burada var. Şimdi bu evde şöyle bir e, değişik bir deal var. Appliance'lar, yani fırını, buzdolabını e, kiracı almış. Yani bunlar kiracı çıkınca bunlar çıkacak. Ama dediğim gibi bunlar e, ikinci el Facebook'tan falan filan çok rahat bulunabilir şeyler. E, çok e, yani ucuz yollu bunların hepsi bin dolara falan filan e, halledilebilir bir şey. Çok büyük bir deal değil. Aa, mutfağı çok fena değil ama kitchen cabinetleri biraz eski. Yani boyayla moyayla belki kurtarılabilir. Böyle bir e, boya yapılıp e, boyayla adam edilebileceğini düşünüyorum. E, mutfağı dediğim gibi aşırı fena değil. Çok da mükemmel değil. E, ama sonuçta kiralık bir boyayla falan filan e, tamir edilip e, çok rahat dediğim gibi bin beş yüz dolar civarında kiraya verilebilir burası. Laundry'si burada. Burada bir dışarı açılan bir kapısı var. Ee, Washer and Dryer'ın e, bağlandığı yer burası. Zeminler yeni gibi. E, eski değil. E, burada bir lamine. Bunlar böyle kare kare peel and stick yapıştırıyorsunuz yere. Öyle bir sistemle buralar yapmışlar. Buranın güzelliği, yani mutfak olduğu için ıslansa bile suya dayanıklı. Bunlar plastik bir madde. Diğer alanların hepsi böyle. E, bu lamine parkeyle döşemişler. E, tamamen her taraf böyle diye gördüm şu ana kadar. Ee, şimdi salon. Bu salonda tamir tadilat adına ne var? Ee, yani ben yani çok aşırı dikkatli bakmadım ama e, kabaca gördüğüm kadarıyla öyle minor küçük küçük e, tamiratlar var. Şurada mesela bir smoke dedektör çıkmış. Onun oraya bir tane smoke dedektör takılabilir. Şöyle çatlaklar var. O çatlaklar tamir edilebilir. Ondan sonracığıma e, buradan başlayalım isterseniz. Kadın şurayı hiç kullanmadığını söyledi. Çünkü bu arka deck e, yani çürük olabilir diyor. Buranın da tamir ihtiyacı var şu arka deck'in. E, öyle bir şey var burada bir. Ondan sonra şimdi odanın birine bakalım. Odanın biri burada.
O da gayet yani okey size'da, çok küçük değil, çok büyük de değil. Ee, bir tane burada çift kişilik bir yatak var. Buraya dolaplar falan koymuşlar. Bir oraya bir oraya. Yani biraz da fazla eşya olduğu için e, gereğinden de e, küçük görünebiliyor. Ondan sonra burada iki tane büyük ihtimalle e, elbiselik var. Bir burada var. Aynısı bir de burada var. Açmak istemiyorum. Adamların eşyaları var. Buraya bir tane pencere e, kliması koymuşlar. Bu klima evin klimasıymış şu. Ondan sonra bir tane diğer odada var. O da kiracıya aitmiş. <clears throat> Yani şöyle bir şey, zaten iki yüz dolar bir şey. iki yüz dolar, üç yüz dolar maksimum. Aa, yani çok büyük bir e, game changer bir şey değil. Burası banyosu. Master e, bathroom denilen yeri burası. Yani kiracı maşallah e, evi çöp gibi kullanıyor. <clears throat> Ama evin genel itibariyle yani akarı kokarı yok. Duvarlarında delik falan yok. Güzel. Ondan sonra şurası fena değil. Ee, güzel gibi. Ee, belki şuranın <clears throat> duvarları falan filan değiştirilebilir. Yani belki değil. Yani güzel bir temizlenirse belki güzel olabilir. Tam bilmiyorum. The worst case scenario'da bunların duvarları değiştirilebilir. Ee, burada bir e, hani eğer değiştirilirse birkaç bin dolarlık burada bir masraf var. Ama güzel bir temizlenirse adam olacağına inanıyorum ben. Yani sonuç olarak kiralık. E, çok da böyle hani brand new olmasına da gerek yok. E, burada bir penceresi var. E, arka bahçeye bakıyor. Orada adam ben perde olarak bir havlu asmış. Galiba onun amacı perde. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz diğer odalara. Bu bir ilk odamız. Salonlar gördünüz, mutfağı gördünüz, laundry gördünüz. Arka deck, işte deckte bir tamir gerektiren bir alan var. <clears throat> Pardon. Mutfağımızdan çıkıyoruz şimdi. Diğer odalara doğru geçiyoruz. Burada da bir tamir tadilat gerektiren bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabi bu eşya çıktıktan sonra belki arkasında küçük delikler onarma falan filan lazım olabilir. Ee, bakın şuralarda e, patch yapmışlar bir sürü yerlere. E, bu, bu duvarın tamamen boyanması gerekiyor. Bir. Zaten bu kira çıkınca büyük ihtimal her tarafı boyaman gerekecek. Çünkü e, yani şu an yakından bakarsanız burada bir leke var. Burada iz var. Şurada iz var. Bunun arkasında büyük ihtimal öyle lekeler falan filan vardır. Yani her taraf bir boyansa güzel olabilir. Ee, yani fresh bir başlangıç olması adına. Bakın şurada bir çatlak var. Onların tamir edilmesi lazım. Büyük ihtimal bu e, iki tane evi yan yana koyuyorlar ve ortadan ikiye böyle ayrılmış. Onun biraz level olması lazım. Ee, yani olursa güzel olur. Olmazsa da bu çatlakların tamir edilmesi lazım. Ee, ondan sonra burada bir oda var.
Şu kadınınmış. Şu klima. Ee, Benim odamda klima dediğine göre budur büyük ihtimal. Buraya dolaplar koymuşlar. Bu dolaplar çok mantıklı durmamış. Bunların buradan çıkması lazım. Ee, Odayı çok daraltmış. Kadın buraya herhalde ofis gibi kullanıyor anladığım kadarıyla. Yani bunların çıkacağını düşünüyorum. Eğer çıkarsa burası e, yani yeteri kadar geniş bir alan. Burada bir elbiselik var. Yani bu klasik Amerika'da bir her tarafta fazla fazla e- eşya var maalesef. Ee, bunlar atıldığı zaman daha da geniş, ferah gözükebilir. Ee, buradaki tuvaleti, banyosu çok kötü değil. Yani çok fazla bir masraf olduğunu düşünmüyorum. Yani diğer banyonun duşundan daha temiz, daha nezih. Burada kadın yaşıyor. Yani bu boyfriend, girlfriend muhabbeti var. Burası kadının odası ve kadının tuvaleti. O ilk gittiğimiz yerde erkeğin tuvaleti ve şeyi. Ee, burası da üçüncü oda. Yani iki kişi oldukları için üçüncü odayı depo olarak kullanıyorlar. Kadın burada bir sürü e, şey kuruyor galiba. Konserve tarzı şeyler yapıyor. Bir sürü şey var. Kavanoz var. Yani istemediğiniz kadar fazla kavanoz var burada. Ee, yani size'ına bakarsak e, çok kötü değil size'ı. Ee, hatta yani güzel bir size diyebiliriz. Yine buraya bir sürü dolaplar koymuşlar her tarafa. Fazla fazla e, şey var, eşya var. Ondan sonra burada bir penceremiz var. Arka bahçe şöyle, şimdi arkaya gezdireceğim. Evin bahçesi gerçekten güzel. Yani çok geniş ve tüm her taraf fence'le çevrili olduğu için gayet güzel. Şimdi evin içini gezdik. Evin içinde gördüğünüz gibi yani bir o banyo var çok büyük olarak. O banyonun shower e, alanı var. E, tamir edilmesi gereken. Ve şu girişteki e, şurası ve arka tamir ihtiyacı var. Gördüğüm kadarıyla. E, başka da bir şey göremedim. Şimdi buradan size e, evi göstereyim, şey e, bahçeyi göstereceğim şimdi. Şimdi evin ön tarafından yol, yol olan mesafeyi görüyorsunuz iyi kötü. Çimlere çok bakmadıkları için çimler e, şey gözüküyor, kötü gözüküyor. Şu çimler falan bir kesilse, şunlar bir maintain edilse, şurası tamir edilse, e, burası gerçekten hani bayağı albenisi var. E, arazi çok geniş. Mesela şu burada çok sırıtıyor mesela. Ya bunu alt dallarını iyice keseceksin ya da bunu tamamen keseceksin. Evin önünü açacak. Şu çamlar kalacak. Şu çamlar mesela gayet e, güzel gözüküyor. E, eve bir hava katıyor. Ama şu çalı mahvetmiş. Ondan sonra şunları tamamen budayacaksın. Çok böyle e, küçük hale getireceksin. E, o zaman e, ev kendini gösterir şimdi. Ev çok boğulmuş böyle çalılar çırpıların içerisinde.
Şimdi burada iki, iki garajlı bir şeyimiz var. İki garajlı ne derler? Ee, e, iki arabalık bir garajımız var. Söyleyemedim. Ee, fence'ler buradan böyle boydan boya devam ediyor sonuna kadar. Şimdi içeri gidelim. Garajı göstereyim size. Şimdi buradaki gördüğünüz ıvır zıvır tekneler, şunlar, bunlar hepsi bu adamın. Bunların hepsi adam götürecek. Yani öyle umut ediyoruz. Ee, zaten bunlar çöp. Yani bunları bedava versen almazlar. Evet. Şimdi burası garajımız. Adam çıkıyor. Adamla konuşmuştum ben zaten. Adam ben çıkarım dedi. Sen kafana göre takıl dedi. Ee, şimdi garaj kapılarını açık bırakıyor. Bilmiyorum sebebini. Ee, büyük ihtimal açılıp kapandığını zannediyorum. Çünkü mekanik olarak bir sıkıntı görünmüyor. Yani çok kozmetik olarak mükemmel değil ama büyük ihtimal açılır kapanır vaziyette. Ee, yani şu çöplerin hepsinin atıldığını varsayarsak e, burada bir tane elektrik paneli var. Bakın şurada. Ee, statları falan hiç çürümemiş. Ee, içinde elektrik var. Gördüğünüz gibi her tarafta elektrik e, şeyleri var. Yani burası bile bir aş-, e, yaşam alanı ol-, olabilir. Böyle tek e, böyle bir artı bir stüdyo tarzı bir şey olabilir. Çünkü suyu da var bakın şurada. Şurada su da var. Ee, bir kenara bir tuvalet banyo yapılabilir bir köşeye. Ee, ondan sonra e, bir tarafa mesela buraya tamamen mutfak yapılabilir. Şu alana şuraya bir pencere yapılıp bu tarafa e, bakabilir mesela. Arsaya doğru bakabilir. Veyahut da tam tersi bu tarafa doğru yapılabilir. Ee, artık hangisi daha kolaysa. Büyük ihtimal bu taraf daha kolaydır. Çünkü buranın su gideri var şu altta gördüğünüz gibi. Ee, gideri yokmuş. Gideri yokmuş. Adam sadece bunu buraya koymuş galiba tam anladığım kadarıyla. Bilmiyorum şu hortum gidere bağlı mı değil mi onu bilmiyorum. Ama bağlı olma ihtimali var. Ee, buradaki en önemli şey gider. Ee, gider varsa mükemmel bir şey olur. Yoksa da artık o giderin yapılması gerekir. Yani akarı kokarı yok e, gibi görünüyor. Şu an hani çok eşyayla full dolu olduğu için e, göremiyorum zaten de ne olduğunu. E, yere betona baktım az önce. Beton gayet güzel. E, çok güzel bir betonu var. Böyle kırık çatlağı patlağını göremedim. Her taraf çöp tabii ki. Bunların çöplerin hepsi adam inşallah götürür diye umut ediyoruz. Götürmezse bu çöplerin hepsinin atılması lazım. <clears throat> Evet, şimdi devam edelim. Devam edelim. Ben size arsayı gö- göstermeye devam edeceğim. Şimdi şurası o bahsettiğimiz deck. Ee, isterseniz size bir yakından göstereyim. Neye benziyor? Ne kadar tamir ihtiyacı var? Ee, onu görelim birlikte. Daha önce ben de bakmadım böyle alıcı gözüyle. Şimdi bakınca daha iyi anlarız. Ee, şu ayakları çürümemiş gibi gözüküyor. Ayak kısmı. Ve şu taraf, buralar da çürümemiş. Bakın şuralar da sağlam. Altlar da sağlam gördüğünüz üzere. Yani çok büyük ihtimalle şu üstteki decklerin değişmesi lazım. Şunlar da fena değil. Yani şu üstteki decklerin değişmesi lazım. O da bir bin bin beş yüz doları bulur tahminim. Ee, şurası kesilip atılır. Bu, bu rampaya gerek yok. Buradan bir merdiven yapılır aşağıya doğru eğer gerekirse. Veyahut da merdivensiz olur. Direkt sadece evde eve gir çık muhabbet olur. Evden aşağı, yani balkondan aşağı inmesi olmaz. Daha ucuz yollu olsun diye. Ondan sonra elektrik direği burada. Elektrik direğini buraya koymuşlar. Güzel bir yere koymuşlar. Benim arazideki gibi böyle arazinin tam ortasından saplamamış salaklar. Buraya güzel bir yere koymuşlar. Elden ayaktan uzak. Ee, makul bir yere koymuşlar. Eve dikkat etseniz ev böyle tepede biraz böyle bilerek böyle sanki tepeye koymuşlar gibi. Ev biraz daha yüksekte. Ee, güzel bir şey bu. Eğer flood falan olursa evi su basmaz. Ve etrafı şunlarla çevrili tamamen. Ee, bu da güzel. Bu da güzel. Şimdi arsaya devam ediyoruz. Şimdi devam ederken size fence'i falan da göstereyim. Fence'in durumunu her gittiğiniz alanda görün. Fence'de yıkık, kırık, dökük yok. Sadece otlar üzerini sarmış ki bu taraf güzel. Çünkü şu yan taraftaki e, komşuyla arandaki privacy'yi sağlıyor. Güzel bir şey. Burada güzel bir zambak tarzı bir çiçek var. Şimdi burada böyle böyle küçük küçük binalar var, şeyler var. Bunlar kümesmiş. Kadın burada hayvancılık yapıyormuş. Kadınla konuştum. Bir tanesi bu. Bir tanesi şu. Bunların hepsi atılması, atılması lazım. Bunların hepsini şu ortaya bir yere koyarız, yakarız. Büyük ihtimalle. Dediğim gibi ben e, hem benden ev alabilirsiniz. Ev aldıktan sonra ben bunun tamamen tadilatını, temizlenmesini, landscape, landscape'ini kendim yaparım ya yaptırırım. Onların e, hepsini biz yapıyoruz. Ve ondan sonra kiraya verip e, hiç siz kirada, kiracıyla muhatap olmadan o işlemleri de yapıyoruz. Ve birçok sorulan sorulan bazıları da şu işte e, ben Amerika'da yaşamıyorum, Türkiye'de yaşıyorum. E, ben ev alabilir miyim, arsa alabilir miyim? Evet, alabilirsiniz. Amerika vatandaşı olmanıza gerek yok. Amerika'da yaşamanıza gerek yok. Vizenizin, pasaportunuzun olmasına gerek yok. Sadece yani evi alıp Ondan sonra dediğim gibi ben onun maintenance'ı, tamir, tadilatı, kiraya verilmesi, kiranın takibi falan filan hepsiyle ilgileniyorum. Ee, şimdi böyle böyle bir ev alsanız işte dediğim gibi bin beş yüz dolara bir kiraya verilebiliyor. Ee, yaklaşık bir, bir fiyat. Ee, biraz da araştırılabilir. Tamir tadilatına da biraz bağlı. Biraz tamir tadilat güzel olursa bin beş yüze kadar çıkar. Ee, burası kümesmiş arkadaşlar bu arada. Burası da daha büyük bir kümesmiş. Buraya keçi koyun falan koyuyormuş kadın. Ee, şurası büyük ihtimal keçilerin kaldığı e, yuvası. Keçilerin kaldığı yer şurası. Ee, burada gündüzleri gezdiği alan galiba anladığım kadarıyla. Ondan sonra burası daha geniş bir alan. Burada değişik kuşlar varmış. Bakın şurada kuşların tüneyeceği yer, yerler var. Yani bayağı bir hayvan beslediğini söyledi. Hangisi nerede olduğunu bilmiyorum. Şunları ben kendim şu an e, uyduruyorum belki de. <clears throat> Yani keçini, koyunu ve tavukları, kazları, ördekleri, hindileri ve arıları varmış. Şimdi arı kovanlarını göstereceğim size. Ee, arı kovanlarını göstereceğim. Bunun üstüne artık şunlar tamamen gitmiş. Şu üzerlerinin değişmesi lazım ama tahtalar hepsi sağlam. Tahtalarında sıkıntı yok. Ee, üstlerinin değişmesi lazım. Ee, burada böyle garip bir şey yapmışlar. Bunların hepsi çer çöp. Ee, dediğim gibi şunların hepsinin biçilmesi lazım buraların. Yani bir e, çöplerin atılması, yakılması, çimlerin biçilmesi bir üç bin dolara mal olacağını düşünüyorum. Ee, ama dediğim gibi bunların hepsini bir kestiğiniz zaman burası gerçekten pırıl pırıl olur. Burada bazı bitkileri bırakırız. Mesela şunları bırakırız. Ee, böyle arada bir iki tane böyle güzel bırakırız ki biraz şey versin, şekil versin. Hani bir hani estetik güzellik versin. Şunları sanki kendileri ekmişse gibi. Çünkü hepsi bir sırada. O güzel görenlerini e, tutarız, diğerlerinin e, hepsini keseriz. E, güzel ol- olabilir sanki. Böyle hani her taraf açılırsa e, daha güzel, nezih e, görünebilir. Buranın neymiş hala hiçbir şey anlayamadım. Garip bir şey. Ya belki de keçileri burada besliyordur. Keçiler gelip bunun altında belki güneşten korunması için bir şey yapmış olabilirler anladığım kadarıyla. Ee, evet. Şimdi burası da diğer en arka köşesi. Arı kovanları burada işte üç beş tane arı kovanı varmış. Bakın bir orada var. Bir şurada var. Şu parçalanmış. Bir de burada var. dört tane arı kovanı var. Bu da kiracının. Bunların hepsini alacak kiracı. Eğer hala kullanılabilir durumdaysa. Ee, şimdi gate'de ben kırık dediğim yer şurasıydı. O da kırık değilmiş aslında. Ee, galiba şey olmuş. Ee, bu tarafa doğru yatırmışlar. Arkaya bir tane bir destek koymuşlar. O da buraya doğru yatmış. Ee, yani burası da kırık değilmiş. Benim kırık dediğim yer burasıydı. Burası da sağlammış. Ee, şurası birazcık eğilmiş gibi ama güzel yine. Bir, bir sıkıntı yok burada.
Şimdi de bir arka köşeden size göstereyim arsanın şeyini, büyüklüğünü buradan görün. Bakın burası bakım yapılmamış arazi. Bir de işte size komşununkini göstereyim, yan tarafı göstereyim. Aradaki farkı hemen göreceksiniz. Arada muazzam bir fark var. Arada çok fark var bakın. Burası da yan arazi. Eğer bakıldığı zaman aynen böyle bir şey olacak. İşte büyüklüğü aşağı yukarı aynı. Ee, orada bir tane mobile home var. Yani bakıldığı zaman aynı böyle olacak. Burada dediğim gibi bir üç bin dolara burası arka, arkası önü her tarafı böyle biçilir, yakılır falan filan, e, böyle bir şey olur. Şimdi evin fiyatı, o kadar konuştum konuştum, bir tek evin fiyatını söylemedim. Evin fiyatı şu arkadaşlar, e, yüz altmış dokuz bin dolara düştü dün itibariyle. <clears throat> yüz yetmiş dokuzda on bin dolar düşürdüler. Pardon, yüz elli dokuz bin dolar. yüz elli dokuz bin dolar düştü. Yani yüz altmış bin dolara düştü. bin beş yüz dolar gibi bir kira geliri var. Bunun H O A'si falan filan yok. Sadece bunun vergisini ödüyorsunuz. Yıllık o da bin beş yüz dolar olacağını öngörüyorum. Ee, e, ve insurance alacaksınız. Insurance'ı da yıllık sekiz yüz bin dolar arası olacağını tahmin ediyorum. Ee, yıllık bu kadar bir expense'iniz olacak. Ee, ve yani aylık kira geliri bin beş yüz olsa ne yapıyor? on beş on sekiz bin dolar gibi de kira gel-, gel-, geliri oluyor. İşte onları düşerseniz on, on sekizden işte yani iki bin dolar desek on altı bin dolar, e, net para bırakıyor. Yani güzel bir investment. Ben dediğim gibi hani burayı daha önceden, çok önceden ben kendime bakmıştım. Daha sonra diğer arsayı alınca şimdi ona çok fazla zaman harcıyorum. Şu an başka bir şey girmek istemiyorum. O nedenle bunu dedim hani YouTube'a koyayım. İlgilenenler varsa Türkiye'den, Amerika'dan, he-, herhangi bir yerden alabilirsiniz. Ee, biz bunun tamamen dediğim gibi bakımını, onarımını, piyasaya sürülmesini, kiracının bulunmasını, kiracının background check'inin yapılması, e, kiraların toplanması tarzı tüm her şeyi yapıyoruz. Ee, öyle bir avantajı var. Eğer ilgilenenler varsa benimle irtibata geçebilirler. Ee, bu ev çok fazla duracağını düşünmüyorum. Çünkü on bin dolar daha düşürdüler şu an. Ee, makul bir fiyata geldi. Ee, ben hani daha önce yüz yetmiş bin dolar o zaman bile hani, e, almayı planlıyordum. Şu an çok daha makul bir fiyata geldi. Ee, bin beş yüz dolar kirası var. Ee, gerçekten güzel. Ee, <clears throat> evin sadece dediğim gibi, e, belli başlı tamire ihtiyacı var. Bakıma ihtiyacı var. Bak şuralar hep adam hep çöplerini hep buraya atmış ve şeyler çalı çırpı hep üzerine büyümüş. Buraya bunlar atmış. Bunların hep hepsini e, çöpe atacaksın, yakacaksın. Yahut da bir eskici çağıracaksın. Eskici bunların hepsini gelecek alacak metal kısımlarını. Plastiklerin hepsini yakacaksın. E, tahta, plastik, ağaç dalları falan filan. E, hiçbir şey kalmayacak burada. <clears throat> Evet gençler, e, evimiz böyle. İlgilenenler varsa bana telefon numaramdan ulaşabilirler. Açıklama kısmına e-mailimi yazacağım daha doğrusu. Bana e-mail ata- atabilirsiniz. Ama gerçekten ciddi alıcıysanız, e, yani şu an financial olarak, yani maddi olarak bunu e, hazırsanız bana yazarsanız. Çünkü hani bir ay, iki ay, beş ay sonra elime para geçecek diyenler çok oluyor. Hani şu anki yani bu evle alakalı konuşurum. O kadar beklemez. Bu e, birkaç haftaya kalmaz. Hatta birkaç güne kalmaz. Büyük ihtimal satılacağına inanıyorum. Çünkü bayağı güzel bir ev. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle arkadaşlar.